Herkese iyi akşamlar. iki Mart tarihinde doksan yedinci kez Oscar ödülleri dağıtılacak. Her sene olduğu gibi bu sene de e, Oscar'larda kendi ödüllerimi ve akademinin kime ödüller vereceğini tahmin ettiğim videoyla karşınızdayım. En iyi uluslararası film, e, buradaki beş adayı da izledim ve açıkçası oldukça büyük bir kalite var. En iyi film e, dalındaki adaylarda bu denli büyük bir kalite yok. Benim bu beşli içerisinde en sevdiğim film Flow filmiydi. Letonya'nın filmi. E, fakat bunun animasyonda en iyi ödül alacağını düşünüyorum. Burada e, ödül eğer büyük bir fiyaskoyu yaşamasaydı büyük ihtimalle on üç dalda aday olan Emilia Perez'e gidecekti. Fakat Emilia Perez'in geceden e, sıfır çekme ihtimali var. E, eğer Zoe Saldana da aynı e, sıkıntıya uğrarsa sıfır çekebilir Emilia Perez. E, en güçlü olduğu adaylık da orası. En iyi yabancı filmde Brezilya filmi Ainda Estou Aqui e, oldukça iyi bir film ve zaten en iyi filme de aday oldu. Bu beşli içerisinde benim e, açıkçası akademinin Oscar vereceğini düşündüğüm film Ainda Estou Aqui. Fakat benim ödülüm benim için özel bir film olan Flow'a gidiyor. Ee, en iyi kısa belgesel ve en iyi live action short filmi izlemedim açıkçası. Aynı şekilde animated short filmi. Bu yüzden bu dalları geçiyorum. En iyi animasyonda beş adayımız var. Bu beş aday içerisinde uzak ara en yenilikçi, en e, özel film Flow. E, burada ödül almaması gerçekten büyük haksızlık olur. Bu yüzden akademinin de ben bu filme e, tarafsız kalmayacağını düşünüyorum. Yani e, bu yüzden e, Flow'u mutlaka ödüllendireceklerini düşünüyorum. E, geldik e, belgesele. Belgeselde iki film benim dikkatimi çok çekti. Gidecek Yer Yok ve Porcelain War. E, bunlardan Gidecek Yer Yok'un uzak ara ödülü alacağını düşünüyorum. Benim ödülüm de Gidecek Yer Yok filmine gidiyor. E, geldik en iyi görsel efektlere. Görsel efektlerde genelde şöyle bir algı olur. En çok e, Bunlardan en iyi filme aday olan ve en iyi film ve diğer dallarda çok fazla ödül alma şansı olmayan bir filme e, ödül gider. Bu da Dune filmini işaret ediyor. Dune burada ödüllendirilecek gibi. E, fakat gecede bir Wicked e, furyası yaşanırsa Wicked'a da burada sürpriz bir ödül gidebilir. Ben bu beş film içerisinde en çok e, Wicked'ı beğendim görsel efektler dalında. Dune filmiyle herhangi bir e, iyi bağım oluşmadı açıkçası. Ben, bana yabancı bir dünya. E, Wicked'ın burada ödül alması, benim en azından ödülümü aldığını söyleyebilirim. Better Man'in de çok ilginç bir yapısı var. Görsel efektlerle desteklenen. Bu da dikkate değer.
Geldik en iyi orijinal şarkıya. Emilia Perez'in burada iki adaylığı var fakat büyük ihtimal ikisini de alamayacak. E, Sing Sing'in benim Oscar'ım Sing Sing'e gidiyor. E, fakat akademi büyük ihtimalle Elton John Never Too Late filmine e, ödül verecek. En iyi orijinal skor, en iyi orijinal film bestesi dalında benim iki tane favorim var. E tabii Wicked müzikleriyle ön planda olan bir film fakat benim burada radarımda The Brutalist ve Konsey filmleri var. İki filmin de müziği gerçekten filmi sarıp sarmalayan, filmi daha da büyüten e, müzikler. The Brutalist'te iki iyi şey var. Adrien Brody ve müzikler. Benim de burada ödülüm The Brutalist'e gidiyor ve Brutalist'in de burada e, çok büyük ihtimalle Oscar'ı alacağını düşünmekteyim. En iyi makyaj ve hairstyling'de e, uzak ara bir favorimiz var. Cevher filmi burada ödülü aldı diyebiliriz. E, Wicked'ın e, ve A Different Man'in de çok güzel çalışmaları olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında geçelim diğer dala, en iyi ses dalı. Burada genelde e, müzikal filmler ön planda olur. Benim için tam bir fiyasko Bob Dylan filmi. Burada ödül almasını istemem. Emilia Perez zaten silindi gibi bir şey. E, bu yüzden ben burada ses ödülünü Wicked'ın alacağını düşünmekteyim. Benim ödülüm de Wicked'a gidiyor burada. Geldik kostüm dizayna. Kostüm tasarımında e, Wicked'ın ön planda olduğunu düşünüyorum. Konseyin her ne kadar kostümlerini çok beğensem de e, burada da ödülü Wicked'ın alacağını düşünmekteyim. Yani Wicked dört beş ödül geceden alacak gibi gözükmekte. En iyi yapım tasarımında e, Brutalist'in çok özenli dekorları var. E, onu söyleyebiliriz. Konseyin de aynı şekilde Vatikan'ı çok güzel yansıtmış. E, fakat e, burada da Wicked'ın ödüle kavuşacağı çok aşikar. E, ben de açıkçası burada ödülümü Wicked'a verirdim. Çünkü çok özenli bir sanat tasarımı, prodüksiyon dizaynı bulunmakta. Geldik e, film kurgusuna. E, burada biliyorsunuz her zamanki geyik vardır. En iyi film ödülü hangi filme gidiyorsa kurguda ona diye. Yalnız bu yıllardır e, akademinin e, her filmi ödüllendirme hevesinden dolayı değişen bir hale büründü. E, açıkçası benim burada Oscar'ım Konsey filmine. Konsey'in son ana kadar, o sondaki sürprize kadar o gerilimi muhteşem, muhteşem yansıtan bir kurgusu var. Yani kurgu filmi dediğimiz filmlerden birisi Konsey. E, Brutalist'in çok dağınık bir senaryosu ve kurgusu var. Ben açıkçası burada da adaylık almasını çok tuhaf buldum. E, Anora son düzlükte öne geçti. Bu yüzden Anora'ya sürpriz bir kurgu ödülü gelebilir. Akademinin ben Anora'ya da Wicked diyeceğini düşünmekteyim. Fakat benim ödülüm Konsey. Ee, büyük ihtimalle de Anora'ya kurgu ödülünü akademi verecek. En iyi görüntü dalında E, burada da ön planda olan film The Brutalist. Açıkçası görselliği de oldukça iyiydi. E, fakat benim görsellik açısından daha başarılı bulduğum film Nosferatu'ydu. Çok özel bir çalışmaydı. E, ben Brutalist ile Nosferatu arasında kaldım. Yani Brutalist teknik açıdan bazı alanlarda iyi ama genel bir bütün açısından baktığımız zaman e, bizdeki beklentiyi e, çok karşıladı mı emin değilim açıkçası. E, bu yüzden benim ödülüm Nosferatu'ya gidiyor. Fakat ödülü büyük ihtimalle gecede Brutalist alacak. Geldik uyarlama senaryo. Uzak ara bir favorimiz var. Burada Oscar Konsey filmine gidecek. Ne olabilir? Bir ayrımcılık düşüncesi tekrar hasıl olursa burada Nickel Boys'a bir sürpriz ödül gidebilir. Fakat ben bunu yapacaklarını bu dalda düşünmüyorum. Çünkü çok sağlam bir senaryo var ve e, ödüller alan bir senaryo var konseyde. Geldik orijinal senaryoya. Orijinal senaryoda e, açıkçası e, Cevher filminin ben çok en orijinal, buradaki en orijinal senaryo olduğunu düşünüyorum. Bir ödül alır mı, e, bu film ödüllendirilir mi diye düşünecek olursanız zaten makyajda bir Oscar'ı var. Çok büyük ihtimalle kadın oyuncuda da Oscar'ın en büyük iki favorisinden biri. O yüzden buraya çok önem vermeyebilirler oylama sırasında. E, ben ödülün açıkçası çok da sevdiğim bir film diyemeyeceğim ama Anora'ya gideceğini, Sean Baker'ın burada ödüllendirileceğini düşünmekteyim. Benim ödülüm ise Cevher'e gidiyor. Finali biraz daha iyi yapsalardı belki e, en iyi film ödülünde konuşuyor olabilirdik. En iyi yönetmen ödülünde ben açıkçası bu beşliği uzun yıllardır gördüğüm en zayıf beşli olarak görüyorum yönetmenlik dalında. James Mangold'un çok tuhaf bir adaydı. Çok sıradan bir yönetmenlik becerisi var. Anora da öyle. Emilia Perez de öyle. E, bir nebze Cevher filmin yönetmeni Coralie Fargeat'in e, güzel bir yönetmenliği var. Brady Corbet'in çok dağınık bir yönetmenliği var ama büyük ihtimalle Oscar'ı alacak gibi gözüküyor Brady Corbet, The Brutalist'te. E, bir sürpriz olursa o Sean Baker'la olacak, Anora'yla. Anora gecesi olursa açıkçası şaşırmayacağım. Çünkü ço- son dönemeçte Anora elde kalan e, favori oldu birçok akademi üyesi için. Emilia Perez'in e, karşılaştığı o fiyaskodan sonra. En iyi yardımcı rolde aktris ödülü. Ve burada uzak ara bir Zoe Saldana gerçeği var. Fakat aslında Zoe Saldana bu filmin iki başrolünden birisi. Burada aslında yardımcı kadın oyuncu e, Selena Gomez olması gerekirken burada Zoe Saldana filmin iki başrolünden birisi. Aday burada yardımcı rolde. Çok tuhaf bir durum. E, Burada gerçekten yardımcı kadın oyuncu diyebileceğimiz performans Isabella Rossellini ile Felicity Jones'a ait. Yani geçmiş yıllarda bu tarz roller bu dalda ödüllendiriliyordu. Aynı zamanda Ariana Grande de filmin başrol oyuncularından birisi fakat burada aday. Yani bu durum çok tuhaf. Ee, buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Ee, yoksa Oscar'ın ciddiyeti zedeleniyor. Burada uzak ara benim de favorim olan Zoe Saldana gerçeği var. Fakat Emilia Perez'le ilgili olumsuz durum buraya da yansırsa ikinci sırada Ariana Grande sürpriz bir ödüle kavuşabilir. En iyi yardımcı rolde aktör, e, burada biraz önce bahsettiğim başroldeki oyuncuların yardımcı rolde gösterilmesi tuhaflığı Kieran Culkin'de de gözüküyor. Kieran Culkin aslında başrol. Fakat e, burada yardımcı rolde diye bir Oscar kazanacak. Oscar'ın büyük favorisi. Ben Kieran Culkin'le e, Jeremy Strong arasında kaldım. Jeremy Strong da e, Trump'ın hikayesinde çok iyi bir performans gösteriyor. E, bu kardeşler, e, Succession'daki kardeşler burada da rakip olmuşlar. Fakat bu kez küçük kardeş kazanacak. Kieran Culkin burada o kazanacak. En iyi e, kadın oyuncu dalında açıkçası bu beş performansta en iyi performans Fernanda Torres'e ait. Fakat burada sadece adaylıkla ödüllendirildi. O kadar iyi bir performans ki düşünün, çok zor e, bu başarıyı elde etmek ve bununla maalesef yetinecek. Bu filmi mutlaka izleyin. E, benim ödülüm ilk izlediğimden beri Demi Moore'a ait. Demi Moore bir kariyer ödüllendirmesi ama aynı zamanda çok iyi bir oyunculukla bu ödülü kazanacak. Karla Sofia Gascon'dan herhalde e, bahsetmemize gerek yok. Maalesef hem kendini hem Emilia Perez filmini bitirdi. Ki filmde o kadar matah bir film değildi. E, Mikey Madison büyük ihtimalle gecede Demi Moore'la çok büyük bir çekişme yaşayacak. Ama sanki son dönemeçte Mike Madison öne geçti gibi. Bu yüzden Mike Madison'ın Oscar alacağını ben yavaştan hissetmeye başladım. En iyi aktör, e, burada herkes Adrien Brody'den bahsediyor. Fakat o film, yani The Brutalist gerçekten çok büyük bir film mi emin değilim. Yani üç buçuk saatlik epik bir filme dönüşebilecek bir film mi emin değilim. E, yönetmen hiçbir sahneyi atmaya kıyamamış ve çok dağınık bir film karşımıza çıkmış. Bu film iki saatlik bir film olsaydı, hızlı kurgulu, güzel kurgulu bir film olsaydı daha cazip olabilirdi. E, fakat Adrien Brody'ye ikinci Oscar'ını getirecek. Adrien Brody neredeyse tüm ödülleri aldı. Fakat yine efsanemiz Ralph Fiennes maalesef burada da ödüle kavuşamayacak ama eminim kariyeri bitmeden e, bir Oscar'a ulaşacak diye düşünüyorum. Benim Oscar'ım Ralph Fiennes'e ait. Adrien Brody ise Oscar'ı kazanacak. Timothée Chalamet'in ise burada ne işi olduğunun tam bir bilinmez olduğunu düşünmekteyim. Geldik en iyi film adaylarına. Aynı şekilde bu filmin tam bir bilinmez Nickel Boys, Emilia Perez, e, kısmen Anora burada ne arıyor ben onu çok merak ediyorum ama Anora büyük ihtimalle e, geceyi en iyi film ödülüyle kapatacak gibi, bir Wicked e, furyası olmazsa. Wicked'ı sadece teknik dallarda ödüllendirip e, Anora'ya en iyi film yapabilirler. Açıkçası şöyle bir durum var. Emilia Perez'e çok fazla oy gidecekti. Buradaki oylar nerelere dağılacak, o çok önemli. E, ve büyük ihtimalle de ellerindeki en iyi ikinci seçenek Anora filmi gibi gözüküyor. Gönül isterdi ki Konsey kazansın ya da Brezilya'nın efsane filmi Ainda Estou Aqui kazansın ama e, burada büyük ihtimalle gecenin kazananı Anora olacak. E, görelim bakalım Oscar gecesinde karşımıza neler çıkacak.